Abi yok vallahi şu an pastaneye veriyor vallahi iki yüz elli üç yüze. Biz daha zaman O yaramış değil. Küçük kutumuz yok da nasıl yapalım onu? Bir kilo bırak. Yok abla, kesik falan yok da. Bir kilo dersen yine bir kutuya bırakalım. İçine poşet bırakayım. Orada paylaşırsanız olur mu? Abi yok vallahi şu an pastaneye veriyor vallahi iki yüz elli üç yüze. Biz daha bir kilo dersen yine bir kutuya bırakalım. İçine poşet bırakayım. Orada paylaşırsanız olur mu?
Yani Maraşlı olarak vazgeçilmez bir tat çöreğimiz. Güzel. Biz de Ümre'ye gideceğiz. Onun için buradan bir alalım dedik. Öylelikle geldik. Tadı güzel. Evet. Devamlı yani hep e, herkesin evinde olan bir ürün yani.
Birkaç sene önce yine bu çörekten almıştık. Arayarak zor bulduk. Yol yapımı falan var. Arabayı kenara çektik. Memnunuz. Ee, te, şey yaptık. Sizler de bu e, tescillenme esnasında göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ederiz.
Yani doğduk doğalı böyle annemgil yapardı eskide, evinde teşlerle yoğururduk geceden, pişirtirdik fırınlarda. Ama şimdi burada burası hep yani eskiden beri vardı. Biz hep buradan alıyoruz. Ben Gaziantep'te geldim.
Hı hı. Hoşunuza gidiyor mu?
Çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Yemenizi tavsiye ederim.
Biz atalarımızdan beri gördüğümüz, nenelerimizin, dedelerimizin daha önce bayramlarda, özellikle Ramazan bayramında yaptığı ama daha sonra diğer arkadaşlarımızın, esnaf arkadaşlarımızın da bir yiyecek olarak Kahramanmaraşlılara ve Türkiye'ye sunduğu bir tat, bir lezzet gerçekten çok harika. Mide ekşitmez. Tabii bunların içinde kullanılan yağların falan da çok önemi var. Bu arkadaşlarımız da bu mesleği gayet güzel icra ediyorlar.
Belediye başkanlarımız güzel bir iş yapmışlar. Teşekkür ediyorum buradan. Çöreğimizi tescillenmişler. Ee, yedi sekiz çeşit çöreğimiz var. E, meşrubatta, e, ne bileyim, çayın yanında güzel giden bir aparatif bir lezzettir. Tabii günlük e, günlük tüketim güzel gidiyor. E, nasıl diyeyim? Ramazan bayramında ekseri hoşafın yanında daha da lezzetli oluyor.
Çörek çeşidi bizde sekiz dokuz çeşit çöreğimiz var mesela. Bunun en meşhur olan çöreğimiz yumuşak çöreğimiz. Bir de onun közde ateşine pişen gevrek çöreğimiz var. Üzümlü çöreğimiz var. Susamlı çöreğimiz var. Cips çöreğimiz var. Bayatlamayan çöreklerimiz var mesela böyle iki üç ay durur şeklinde.